Gidiyorum. Efendim dünyada da enflasyon var. Bize has değil desen Balat'taki vatandaş sana der ki yerim dünyadaki enflasyonu. Tamam, her gün önünde milyonluk arabalarla geçeceksin, araçlarla. Ondan sonra diyeceksin ki dünyada enflasyon var. Ne yapalım biz de sabredelim, şükredelim, kaderimizi yaşayalım. Böyle bir dünya yok. Bak bu millet bunu kabul etmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı ne demiş? Bugün dedi zannediyorum. Fiyatlar durulmaya başladı. Tamam. Domates 19,90, muz 39,90, markette kiraz 40 lira. Sabredelim yeter ki iktidar devam etsin. Bir de şükredelim. Tamam. Sayın AK Parti Genel Başkanı bence tek başına bir halk pazarına gidecek, gizlice o fiyatlara bir bakacak. Bakalım neymiş, nasıl durulmuş, nasıl durulacakmış onu bir görelim. Devam ediyorum. Bu ülkenin esnafına, halcisine, komisyoncusuna kızacaksın. Nasıl kızdığını da söylemiyorum. Gerek yok, dilim varmıyor. Ondan sonra bu insanlar, bak bu kızdığın insanlar, beğenme bu insanlara. Gaza, elektriğe, kiraya, aidata, suya ücretleri tıkır tıkır ödeyecek. Sanki bütçe açığını, cari açığı onlar oluşturmuş. Ondan sonra bu hale onlar getirmiş. Doları 8 liradan 18 liraya onlar çıkarmış. Ondan sonra efendim işte bu insanlar şekere, çimentoya, fabrikalara, tüm bunları üreten yerleri özelleştirmişler. Bunların paraları nerelere harcanmış. Ondan sonra devam ediyorum. Efendim işte yerine göre stokçu demişsin. Yerine göre fahiş fiyatçı demişsin. Kendi yaptığın devlet olarak zamları görmezden gelmişsin. Ondan sonra yap işlet devret modeliyle o işletmecilere dövizlerinden ben vermişim garanti paraları. Bu esnaf vermiş. Efendim işte onu da söyleyeceğim. Yani şimdi vizyona, projeye bir şey demiyoruz ama neden Amerikan doları bazında bu projeler yapıldı da bunlara bir de Amerikan doları bazında enflasyon uygulanıyor? Bunların hesabını sormak lazım. Bu harcamaları kim yapıyor? Bir kuruş ödenmedi derken acaba o garanti paralar bugün Osman Gazi'den, Çanakkale'den geçerken o garanti vaat ettiğim paraların aradaki farkını kim ödüyor? Bunlara bakmak lazım. Bunların üstünü kapatamazsın. Şeffaf ülkeyiz, hukuk devletiyiz. O sözleşmeler nerede? O sözleşmeleri ben okuyup görmek istiyorum. Maliyetlerini görmek istiyorum. Nasıl işletildiğini görmek istiyorum. Yani bunları konuştuğumuz zaman insanlar projelere, vizyonlara, vizyona karşı olduğumuz zaman hayır öyle bir şey yok. Devam ediyorum.
Hocam sizdeyim ve devam edin. Bu 14 milyon demişsiniz ya, ben ona takıldım.
Evet.
Bu refah içinde yüzen.
14 milyon tahminim benim refah içinde yaşıyor.
Biz onlarla aynı gemide miyiz?
Hayır, aynı denizdesiniz. Onlar aynı gemide.
Hayır, biz derken mesela sizi de kastediyor değil mi?
Onlardan bizsek aynen öyle.
Hepimiz.
Olabilir. Doğrudur.
Ersan Hoca 14 milyonun içinde.
Ben bir şey söyleyeyim. Bak bunu da söyleyeyim. Bana insanlar o eleştiri getiriyor.
Ersan Hoca
Kardeşim esas benim gibiler konuşup savunuyorsa insanlar onlara demeli ki benim tuzum kuruysa savunmuyorsam benim
14 milyon.
Doğru.
demem lazım ki oh ne ala her şey güzel her şey.
Doğru.
Böyle değil ki.
Aa, bu değil, bu değil.
Ben tek başıma yaşamıyorum bu ülkede.
Devam edin, devam edin hocam.
Bu ülkenin insanlarını.
Ben size şöyle diyeyim. Siz bir hukukçusunuz.
Devam edeyim.
Alın teriyle kazanmış yaşıyorsunuz.
Devam ediyorum.
Bu değil konu. Bunu tartışmıyoruz zaten.
Devam ediyorum. Şimdi
Problem o değil.
Kur korumalılar. Bunlara 4 ay içinde ödenen para 37 milyar 235 milyon 235 lirayken kardeşim bunun ödenmesinin sebebi ne? 23 Eylül 2021 tarihinde siz, biraz sonra ona geleceğim, faiz indirirken ve inatla giderken bu bedellerin ortaya çıkacağını öngörmediniz mi? O zaman öngördüyseniz bu hatayı yaptınız, bu hatadan niye dönmüyorsunuz? Dönecekseniz faiz düşürmek, efendim işte şu anda düşüremiyorsak, yükseltmek çare değilse bu çare ne? Bunları ortaya koyacaksın. Her şey sende, bütün yetki sende. Muhalefete niye yükleniyorsun, ona buna esnafa soruyorsun? İşi yapacak sensin, başaracak sensin. Ekonomiyi düzeltmesi gereken sensin. Bu hataları yaptıysan sen yaptın, düzeltmesi gereken de elbette sen olacaksın. Yani orada kurmaylar, bürokrasiler, bürokratlar sorumlu diyerek işin içinden çıkmak olmaz ki. Neticede çözerse bu kişi çözer, çözerse iktidarda olan çözer diyerek öyle bir slogan sözüyle çıkıp da bu sorunların çözülebileceğini ben düşünmüyorum ve devam ediyorum. Diyorum ki kardeşim bu insanlar ne yapmış bak, o suçladığın insanlar. Onlara kızıyorsun, gözü dönmüş dediğin insanlar. Bak bunlar yıllarca ÖTV ödemiş, KDV ödemiş, gelir vergisi ödemiş, tabela vergisi ödemiş, kurumlar vergisi ödemiş, bunlar ödemiş. Sen onların ödediği paraları kullanıyorsun. Kendi paranı kullanmıyorsun.
450 milyar dolar, 450 milyar vergi ödenmemiş.
Cebinden çıkanı kullanmıyorsun. Mesela deniyor ki yap işlet devletler efendim işte, ya, bir saniye yap işlet.
Ersan Hocam, 450 milyar vergi ödenmemiş. O nerede?
Efendim?
450 milyar vergi ödenmemiş diyorsun.
Aynen öyle.
O nerede o?
Aynen öyle.
Niye ödenmemiş o?
Onlar da bak, onlar da kötü niyetli ödemeyenlerin dışında gerçekten ödeyememiştir. Yoksa hiç kimse hacizlik olmak istemez.
Yani söylediğin için söylüyorum.
Hiç kimse hacizlik olmak istemez.
Evet.
He, onlara sen el uzatmış mısın, ona geleceğim şimdi, oraya da geleceğim. Neticede ben şunu söylüyorum. Diyorum ki kardeşim milyarlarca doları yurt dışına Ataşehir halindeki komisyoncu Bekir çıkarmadı. Kim çıkardıysa onların hesaplarını sorsunlar. Bu paraları kim çıkardı? Nerelere çıkardı? Ne yaptılar? Bunlar bu kim haklı, kim suçlu, kim suçsuz bunu görmek istiyoruz ve devam ediyorum. Şurada bir önerim var. Oraya geleceğim. Önemli. Çünkü bazen de yapıcı olup önerilerde bulunmak lazım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Dünyada ne oluyorsa bizde de oluyor deniyor değil mi? Tamam. Bizim durumumuz farklı ama. Neden? Hazinede döviz sorunu var. 13 ile seneye başlamışsın, 18'e gelmişsin. Şu anda 5-0 geriden başladığın maçı berabere bitirmeye çalışıyorsun. Benim tespitim. Güzel laflar tamam, güzel söylüyoruz. Sonuç ne? Sonuca bakıyoruz. Sonuç ne? Eldeki ne? Cepteki ne? Ona bakıyorsun. Alım gücü ne? Tamam, Almanya'dan örnekler veriyoruz. Bak bir vatandaş göndermiş. Beğenirsin, beğenmezsin. Diyor kardeşim diyor ben 4 kişilik aileyim. Orta direğim, orta direk. Karı koca çalışıyoruz, evime 5000 euro giriyor diyor. Bak 5000 euro giriyor diyor. Ben diyor maaşımın şusunu buradan alıyorum, busunu buradan çocuk parası alıyorum diyor. Postanede vardiya sorumlusuyum. Küçük bir şefim ve eşim de kreşte işte sosyal pedagog olarak çalışıyor. Ve şunu söylüyor, iki aracım var, marka vermeyeyim de hani burada lüks sayılabilecek iki araçlar.
İki tane taksitlerini ödediğim dairem var diyor. Ve devam ediyorum ödemeye diyor. Ve aldıklarım ortada diyor. Vaziyetim ortada. Hiç kimse diyor oralarda birilerini kandırmasınlar. Yok işte burada öldük, bittik, mahvolduk. Eğer öldük, bittik diyenler varsa gitsinler Türkiye'de yaşasınlar kardeşim diyor. Bak ona da geleceğim. Şimdi gömleği yanlış iliklemişsiniz Hülya Hanım. Ondan sonra diyorsun ki oraya bağlayacağım, buraya bağlayacağım. Benim itirazım faize. Tamam, benim itirazım da faize. Sayın Cumhurbaşkanı da onu diyor. Diyor ki faiz sebep enflasyon sonuç. Ahmet Bey, Sayın Cumhurbaşkanı'nın hipotezi şu. Faiz sebep enflasyon sonuç. Biraz önce o konuda anlaşamadık. Eğer faiz artışı enflasyonu artırıyorsa sen kardeşim kamu alacaklarının tahsilinde 19,20'lik yıllık faizi niye %30'a getirip de enflasyonu azdırıyorsun? Ne derdin var? Niye azdırıyorsun? Madem faiz sebep enflasyon sonuçsa kardeşim biz niye faizleri sıfırlamıyoruz? Niye inadına? Hem de ödeme yükü güçlüğüne girmiş, haciz yapmışsın, saldırmışsın, bütün kamu alacaklarını tahsil usulü hakkında kanunu uygulamışsın. O parayı tahsil edemeyen vatandaşa niye inim inim inletiyorsun? Niye inim inim inletiyorsun? Hani faizi kaldıracaktın? Niye bir cumhurbaşkanı kararıyla sessizce aniden 19 virgüllük faizi sen %30'a dayıyorsun? Bu şimdi mübah mı? Bu şimdi nas mı? Bu şimdi Merkez Bankası'nın uyguladığı %14'lük politika faizine uygun mu? Sen onun da %16'da. Ve bankalara %14'ten para veriyorsun. O bankalar millete dünya kadar faizle para satıyor. Bu mudur yani adalet şimdi? Ondan sonra kalkıyorsun adaletten bahsediyorsun, faiz haramdır diyorsun. Nasıl haram faiz? Nasıl haram faiz?
Bu faizin haram olduğu gerçeğini değiştirmez.
Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Ya bu uygulama yanlış.
Ya o zaman bak bu tamam devam edin.
Uygulama yanlış da faiz haramdır ya. Sen de bir dine inanıyorsun ama Roma hukukuyla işlem yapıyorsun.
Eğer siz bununla tahsilat yapabileceğini zannediyorsan, adaleti sağlayacağını zannediyorsan o zaman kardeşim amma alacaklar tahsil usulündeki faizi %30'da %100'e getir.
Ne yapayım yani? Oo. Ne yapalım şimdi ya?
%100'e getir yahu. İyice beli kırılsın.